Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minion Simulator oynuyoruz. Yani Minion Simulator'ını arkadaşlar ben demiştim ki sekiz like gelirse bu videoya devamını çekeceğim demiştim. sekiz like geldi. Ben devamını çekiyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben canlı yayında burayı açmıştım çölü. Ve yanımda Efekancık var. Hoş geldin Efekan. <laughs> Evet, burada köpeklerimiz falan var. Geliştik o kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Hadi gidelim. Burada arkadaşlar ücretsiz ödül var. Onu alalım ilk önce. Başlamadan önce. yedi level'ım. Gördüğünüz gibi. Ücretsiz ödül hiçbir şey vermedi bana. Kardeşim vermiyor hiçbir şey bu. <laughs> Vermiyor arkadaşlar. Bozulmuş. Önceden çalışıyordu tabii. Benden yavaş bunlar nedense. Ben de anlamadım. <laughs> Çok yavaşlar. Hepsi birbirinden çok güçlü gördüğünüz gibi. Köpeğim var. Kedim var. İtfaiye de var. Gördüğünüz gibi bu burada güçlü karakterlerimiz de var. Şimdi biz bu büyük şeye saldıracağız. Evet, o da oraya saldırttı. Niye saldırttın kardeşim? Ya. Kırın aslanlarım. Gördüğünüz gibi kuruyor aslanlarımız. Orada büyük şeylere gitsinler. Koş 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 koş. Sizden çok hızlıyım kardeşim. Ben daha az kırarım. Pat put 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 put. Bunun devamı, devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar şimdi like atın. Bu sefer bunun devamının gelmesini istiyorsanız, bayağı bir kasılmamı istiyorsanız yani bu videoya on bir like bekliyorum. Onu da söyleyeyim size. Yani şuraya karlı tepeler, karlı tepeler ve de Autumn Falls'ı açarız. Siz de gördüğünüz gibi oraları açarız. Bir de petlerde güçlü olur yani. Öyle şeyler yapılırız. Ben V I P server bularım büyük ihtimalle. Orada kasılırım ben. Merak etmeyin, adamlar çalıyor yani. <laughs> Gördüğünüz gibi paralar artıyor bu arada. Robux'ta aldığınız şeyler, coinler var ya arkadaşlar. Onlar artacak direkt. Mesela ben oraya geçtim. Bu iki K'ya yükselecek falan. Öyle şeyler olabilir. Onun için harcamamanızı tavsiye ederim. Robux harcamayın bu oyuna. Şunlara falan alabilirsiniz de. Yani Robux harcamayın. Tavsiye etmem Robux harcamanızı. Oyun fazla popüler değil. Ama oyun efsane yani. Popülerlikler bulunuyor şu an.
Ve ben açacağım. Buradan ne bekliyorum biliyor musunuz? Siz de bence bekliyorsunuz. Rare çıksın. Ve bir çıktı. Bir yüzde yirmi şansmış. Benim moralimi bozdu bu azıcık olsa da. Ve kötü benim kedimden. Çok kötü bu. Ama trade de bazı kişilere verebilirim. Ya bir daha güçlü olması gerekir normalde. Siz de bilirsiniz. Kedi, köpek falan daha güçlü yani. Ona uyuz oldum. Yalan mı? <laughs> Arkadaşlar böyle kasalım. Oğlum seninkisi hayalet lan. Oğlum bak bunu bana sal. Sana vallahi ödül. Şimdi bakıyoruz bin bin canları gidiyor ve on saniyede bitiriyoruz. Ve hammer çıkarttık. Bu hammerları birleştireceğiz, tamam mı? Zaten bir tanesini birleştirmişim ben. Siz de gördüğünüz gibi bakın. Öyle bir güçlü olacağız. Siz de göreceksiniz arkadaşlar. Oha, kasalar düştü arkadaşlar her yerde. Ben de koşmalıyım. Hayır yapma. Arkadaşlar hayır olamaz. Püh, ağzına tükürdüm ben basu. Adamın şeyini alalım bari arkadaşlar. Böyle kıralım. <laughs> Siz de gördünüz. Çok <laughs> bağıramıyorum. Evet. Efsane şekilde susadım. Ama içemiyorum. <laughs> Arkadaşlar yani bugün şey yani on üç gün olduğu için bu videoya on bir like'ın üzerine atarsınız diye düşünüyorum. Ve efsane şeyler yapacağımızı da düşünüyorum. Arkadaşlar bize posiple diye bir şey çıktı. Posiple çok güzel bir şey. Dondurma yani.
iki nokta bir veriyor yani az mı? Değil. Değil. Hiç de değil. Burada yonca var iki tane arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu yoncaları birleştirirsek şey göçer gibi düşünüyorum. Bowling diye bir şey gelmiş bana bu arada. O bowling de şey arkadaşlar. Yani iki şu, şu çıktı. Yani buradaki her şeyi tamamladık diyebilirim. Tahta kılıç yani güçlü mü güçlü. O zaman tahta kılıç daha iyi şu an. Tier üç olduğu için tahta kılıcımız daha güçlü. Efe kardeşi de azıcık bebek gibi kırıyor orada. <laughs> Evet. Bir K geldi yine arkadaşlar. Bu arada açıklamaya koyacağım oyunun linkini. Siz de oyunu oynayabilirsiniz. Ve yani Discord sunucuma da katılın. Counter Blocks, Counter Blocks şeyim var bir tane. Grubum var. Orada arkadaşlar, tamam mı? Katılın oraya. İyi, o-, iyi oynayanları yani rank veriyoruz. Rank maçları falan yapıyoruz. Kimse olmadığı için yapamıyorum ben şu an. Evet. Eymen tabii ki de satıcı. Değil mi kardeşim? Ve alıyor benim altınlarımı. Ve benim bu arkadaşlar. Bırak beni, o, o benim. Bak üstte var, üstte var. Kardeşim üstte var. Oğlum bıraksana benim. <laughs> Arkadaşlar bırakmıyor ya. Ben ne yaptım Allah aşkına? Ve açabiliriz yine bir eggimizi. Ben Rare çıkacağına güveniyorum ama çıkabilecek mi? Hayır, çıkmadı. Çok uyuz oldum. Dünyanın en uyuz olan kişilerinden birisiyim herhalde. Kır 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 aslanım, kırın kırın. Asa falan bulduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu asaları birleştirince bence güçlü bir şey ortaya çıkacağını düşünüyorum. bir nokta iki yani az olsa da işe yarayacağını düşünüyorum. Efekan da işe yarayacağını düşünüyor bence. <laughs> dört buçuk K'm var. Oyunda oynaması çok zor yani. Bir saat oynamışım ben oyunu. Efekan'la neredeyse aynı zamanda başlamışız. Başlamışız. üç dakika fark var. Aynen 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 aynen. Aynen aynen. <laughs> Bir tanesi de buraya gitsin. Uy, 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 uy. Bu itfaiye artık iş yaramıyor gördüğünüz gibi. Hiç de iş yaramıyor. Sen de şuraya git. Tamam, kırın bakayım aslanlarım. Pis pisler. Aslanlarım. Sağların. Asa var. Asa kayboldu. Çok kötü bir şey bu arkadaşlar. on K yapalım, yine açacağım. Bu arada o kasa benim olacak diye düşünüyorum. O kasayı bana bırakırlarsa vallahi adamların adamlar löpçük. <laughs> Adam löpçüler. Hadi aslanlarım koşun siz. Eee neresiniz biliyor musunuz? Koşucularsınız. Yaparsınız. Bu posipliğe çıkartırsak arkadaşlar üç tane vallahi çok güçlü olacağız diye düşünüyorum. Ve yoğunca çıkarttım yine. Siz de gördünüz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. on K'lık şeyden açacağım artık. Vallahi ki çıksın artık yüzde beş şans yani. Biz şanssız mıyız o kadar yani arkadaşlar? Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım bari X L çıksın. Ya Allah'ım tavşan çıktı. <laughs> Tavşan. Sen ne yapacaksın ya? Bana ne yarayacaksın kardeşim? Trade gelirse bu arada size veririm bunu. Büyük ihtimalle veririm. Bu arada şuradan girebiliyorsunuz. O benim olacak diyeceğim de adam aldı çoktan ya. Neyse, en azından biz de yardım ettik. Bowling şeyi çıktı. Bunu üç tane yaparsak arkadaşlar bizim şeyden daha güçlü olacak. Bir tane daha ek açtıktan sonra videoyu bitireceğim. Ve arkadaşlar on bir like gelirse açacağım oraları, karlı tepeler. Ağustos şeylerini açacağım. Vallahi billahi açacağım. Sizin like'ınıza bağlı bunlar. Değil mi?
Hay yapma kardeşim. Kardeşim de kardeşim. Saldırıyor arkadaşlar ve benim şeylerime konuyor adamlar. Bu arada paralelmiş. İsmi de yani Türk. Bu arada beni duyuyorsan çok ayıp ettin. O duvar benim bu arada. O, o, o şey. on K'lı şey. O benim olmalı. Arkadaşlar niye herkes alıyor? Ben ne yaptım arkadaşlar? O kasayı bari ben alayım. Arkadaşlar bırakmıyor. Arkadaşlar şu Kayron'a Allah cezasını versin. Oruç tutuyoruz. İnşallah Allah benim duamı <laughs> yapar. Neyse. Şimdi bak. Bak iste iste. Sıra dışı yumurtayı açacağım. Ve buradan rare çıkacak. Hayır arkadaşlar. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. En, entanç edelim bari arkadaşlar. Bari. Çıkmıyor yani. Yapacak bir şey yok. Şu, şu ekten açınca ilk, ilk, ilk ekten arkadaşlar. Burada ne çıkıyor biliyor musunuz? Bacon çıkıyor arkadaşlar. Bacon çıkıyor herhalde. Burada arkadaşlar Robux'lu şeyler var. Etanç edeceğim şimdi. Mola ihtiyacı mı var? Sana çeşmede iksir. Bana ne kardeşim? <laughs> Vay arkadaşlar bunları birleştirsem. Hayır. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar. Nasıl bir tavşan? Ne kadar kardeşim? Çok azmış. Hadi. Yonca ulaşır inşallah. Ve oluştu. Ve, ve arkadaşlar kasmalara bakarsam yonca güçlendi. Asamız oha denilecek kadar güçlü.
Şimdi itfaiye ne koyacağız? İtfaiye arkadaşlar şunu alsın. Şu oyuncak çekici alsın. Kedim, kedi ise şu asayı alsın arkadaşlar. Böyle yap. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar like atın ve kanalıma abone olun diyorum. Ve Efe kanalında daha çok video gelmesini istiyorsanız deli bir like atması. Bye byeniz.